Evet sayın seyirciler. Şu an Marmaris İçmeler'deyiz. Çok büyük bir yangın çıktı. Bu yangın eee, aynı zamanda nefes alışverişine de zarar veriyor şu an birçok insanın. Acil yardım istiyoruz. Mahsur kaldık.
Kürek, kürek falan varsa getirin.
Hmm. Şu an Marmaris'e tam yaklaşmadı ama bayağı bir kısa sürede hızlandı yangın. Artmaya da devam ediyor. Yaklaşık on beş yirmi dakikadır. Ee, zaten daha önce e, yaklaşık bir sene önce yangın çıkmıştı aynı yerde. Bazı yerler yanmıştı, hala kuruydu. Ondan sonra e, tekrar bu sene şimdi yine tekrar yangın çıktı. Bakalım önlem alınamıyor. Acaba insanlardan kaynaklı mı değil mi bilmiyoruz.